Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi elimde Brawl Stars Kenji var. Ve bunu on bir dakika içinde yapabilirsem büyük ödül benim oluyor. Şimdi arkadaşlar Kenji'nin şeyi şöyleydi. Hemen boyalarımı elime alıyorum. seksenle. Şimdi arkadaşlar şöyle dışı tabi siyah oluyordu şeyin. Dışını siyah yapayım. Çünkü şeylerim siyah oluyordu. Kaze'yi de boyadım. Cat'i de boyadım. Leon'u da boyadım. Hepsini boyadım. Bibi'yi de Ayaz'a verdim. Ayaz Özdemir'e tanıyorsanız. <coughs> Şöyle. İçini de boyadım ki. Şimdi de yeşil yapacağım işini. Evet, yine içini şöyle yeşil. Arkadaşlar ben bunları bir boyayayım, hepsini öyle geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı bağladım. Boyayayım, yine geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle yaptım suşislerini. Şimdi saçını boyayıp geleyim. Arkadaşlar saçını boyadım. Güzel oldu. Bayağı güzel gidiyoruz. Şimdi şeyini de şunları bir yerine koyayım ben. Siyah kalsın. Buradaydı. Evet arkadaşlar. Şimdi o şurasını yapacağım. Şurasını. Onu da kırmızı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, kırmızı mı çok emin değildim. Kırmızı yaptım. Üstü galiba yeşildi hatırlıyorsam. Üstünde bir yeşil yapıp geleyim. Arkadaşlar üstünü de boyadım. Çok güzel oldu. Şimdi iç suşilerini yapacağım. Onu da yapıp geleyim. Arkadaşlar suşilerini de yaptım. Göstereyim. Şimdi ben şeyini, ten rengini falan ayarlayayım. Yapayım, öyle geleyim. Arkadaşlar ten rengini bulmuşken boyayayım dedim. Boyadım. Ama kuruyacağı için daha güzel olacak. Şimdi üstündeki çantasını falan bir yapayım. Arkadaşlar üstündeki çantasını şöyle mavi renk yapacağım.
Şöyle sırt şeyini mavi yaptım arkadaşlar. Şuralarını. Şimdi şurasını falan yapacağım. Orasını hangi renk yapacağım bir fikrim yok. Arkadaşlar boyadım. Şöyle kahverengi oldu. Arkadan da sanat eseri çıkıyor. Şimdi şu çantasını bir yapıp geleyim. Rengi söylemek yok. Arkadaşlar rengi söylemek yok dedim. Turuncu yaptım. Şimdi şu elindeki neyse onu yapayım geleyim. Arkadaşlar palığı, palık balığı pembe yaptım. Şeyde yeşil yaptım. Ay elime boya geliyordu neredeyse. Şimdi elleri beyaz ya, onu ben daha çok bir beyazlaştırayım geleyim. Arkadaşlar ellerini, oy telefon düşüyordu. Ellerine şöyle beyaz beyazımsı bir şey yaptım. Şimdi ayaklarını falan yapayım geleyim. Arkadaşlar Kenji'yi üç dakika içinde veya dört dakika içinde bitirdik. Çok güzel oldu. Üstüne Kenji de yazacağım. Bu arada arkasındaki sanat eseri şaka mı? Neyse. Altına Kenji yazdım. Şöyle ters görünebilir sizde. Şöyle göstereyim. Kenji yazıyor. Evet. Şimdi Kenji'yi açık bir renkle boyayayım. Kenji yazısını. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Bunu bir takipçime göndereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum.